Üniversitemiz tabiat turizmi ve ormancılık alanında ihtisaslaşmış bir üniversite olması vesilesiyle biz arazi ve saha çalışmalarımıza devam etmekteyiz. Bu vesileyle bu bölgeye geldim. Burada arazi çalışmalarımızı sürdürürken şu arkamda gördüğümüz görüntüyle karşı karşıya kaldık. Burası Kastamonu İnebolu karayolu üzerinde bulunan Küre ilçesine on bir kilometre kalan bir alandayız şu anda. Camili denilen bir köy e, toprakları üzerindeyiz. Biz ihtisaslaşma adına tarihi ve kültürel varlıkların ortaya çıkarılması, bunları biz turizm rotası haline getirmek için bu bölgedeydik. Arazi çalışmalarında özellikle eski patika, eski tarihi ve ticaret yollarının ve hanların ortaya çıkarılması konusunda tarihi köprülerin, tarihi yapıların, onları biz gözlemlemek, kayıt altına almak için bölgeye geldiğimizde şu gördüğünüz görüntü, ormanlık alanlara tabii girmek zorundayız. Girdiğimizde bu görüntüyle karşılaştık ve bir doğa sever, tabiat sever olarak beni bu görüntü çok üzdü. Ee, görüntü adeta bir sonbahar mevsimini arattıran bir görüntü. Yani sonbaharda böyle biz bir, bu görüntüyü arıyoruz ve böyle görseller çekmek istiyoruz. Ama biz Mayıs'ın şu anda bugün otuz Mayıs'tayız. otuz Mayıs'ta arkamızda görülen görüntü var. Acaba neden? Ben şimdi ormancı değilim, orman mühendisi değilim, ziraatçı değilim, botanikçi değilim. Bunu gelip uzman arkadaşlarımızın, meslektaşlarımızın gelip yerinde bunu görüp incelemesi. Bu alan, şu arkamda görünen alan tam on bir kilometrelik bir alanı kapsıyor. Bu alan, yani bu görüntünün, ağaçların bu haldeki görüntüsünün rakım olarak bin iki yüz elli ile bin üç yüz elli metre arasında bu görünen görüntü, bu orman bu şekilde durmakta görüntümüz.
Bizler üzülüyoruz. Neden acaba? Acaba bir hastalık mı var veya farklı bir sebebi mi var? Bunu da görüp bilip araştırma yapılıp bunu bir an önce bunun önlenmesi, el birliğiyle önlememiz gerekmektedir. Kastamonu bu bölgemiz bizim Türkiye'de ikinci ormanlık alan. Yani Türkiye'nin en iyi ormanlık alanlarından ikinci olan ilimiz. Yani ormanlarımız bu şekilde yok olması da bizleri üzüyor. İnşallah yok olmaz ve önlem almak için elimizden gelen her şeyi yaparız diye düşünüyorum.
İklimin değişiğinden ağaçlarımız bile kurumaya başladı. Ağaçlar yapraktan döküldü. Geçen de bir don olmuştu, kıro gibi. Bütün ağaçlar sapsarı oldu. Yeniden açacak. O zamana da veya bir zaman alır. Bütün her taraf ağaçlar kuruma vazife şeyinde geçti. Kışa dayanıksız ağaçlar da oldu. Kayın, ceviz, meşe bunlar da oldu. Diğer meyvelerin meyveleri, meyveleri etkilemiyor. Mesela bizim kendimizin erikleri vardı. Erik, kiraz hep kavruldu gitti. Yani soğuğa dayanıklı ağaçları bir şey olmadı. Dayanıksız olanları bütün kopa şey yaptı, sararttı.
Efendim canım. Ha, onun oğluysa tamam, onunla da konuşuruz.